Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Cem.
Bugün Cem'e ben bir sihirbazlık numarası yapacağım. Sevgili Cem, hazır mısın?
Ya açıkçası senden çok fazla sihirbazlık numarası göremediğim için, hep yarışmalar hazırladığın için merak da ediyorum.
Hı hı.
Bu arada bağcığın çözülmüş, fark ettim ben onu.
Bağcığımı ben özellikle açık bıraktım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, biri ayağımdaki bağcıklar açık, diğer ayakkabımı bağladım. Şimdi bak, sadece ayağımı hareket ettirerek bağcıklarımı bağlayacağım.
Hadi canım ya.
Vallahi bak. Hazır mısın?
Tamam, merakla bekliyorum. Nasıl ya?
Ya. Nasıl ya? Öyle ya işte.
Bayağı bağladı adam ya.
Ya.
Nasıl yaptın bunu abi?
İşte. Bir daha yapamam <laughs> yalnız. Bir daha isteme. Sihirbazlık bir kere yapılır arkadaşlar. Bir daha da yapılmaz.
İkinciye yaparsan şeyi kaçar, numarası kaçar.
İkinci yaparsan o sihir olmaz zaten. Evet.
Peki nasıl yaptın? Arkadaşlara bunu göstermeyecek misin?
<laughs> Hayır, video kapalı.
<laughs> Hayır gidiyor.
Arkadaşlar şu şekilde yaptım ben bunu. Gördüğünüz gibi bu bağcığın aynısından bir tane daha vardı. Şurada bir clips gibi bir şey var. Bir dakika dur bir. Heh. Bunu şuradan pantolona takıyorsun. Şu klipsin şurasını. Şu şekilde. Ve bu uzuyor.
Aa.
Şimdi ben ne yaptım? Bu bu şekilde duruyordu. Biliyorsun ben video başından beri bu şekilde duruyordum. İki elimde böyleydi. Kısaca yaptığım şey, buradan basıyordum. Daha sonra ayağımı hareket ettirince de bunu bıraktım.
Evet, daha sonra da bırakıyorum.
Yukarı doğru geldi bu.
Oldukça iyi numaraymış arkadaşlar. Hem de basit. Hepinizin hoşuna gidecektir.
Yani tekrar yapayım diyorum ama bunu bir içeri sokması dert.
Ben...
Bir içeri sokayım ben bunu, istiyorsan tekrar yapayım.
Tamam.
Evet, biraz meşakkatli oldu ama
Hazırlık süreci biraz meşakkatliymiş arkadaşlar. Bu ipi buradan sokup bacak arasından pantolonun içinden geçirmek oldukça biraz, yani oldukça vakit aldı, bir süreç aldı.
çok zor değil ama yani bir zaman alıyor. Bir de tabii ki bunun için pantolon gerekiyor. Sen mesela şortla bunu yapamazsın tabii ki.
Evet, olmaz ya, zaten bağlı oldu belli yani benim ayaklarımın.
Aynen, çok belli. Tekrar yapayım istiyorsan artık bilerek yapayım tekrar.
Evet. Hayır, bu bağırmanın nedenini anlamadım ben.
Bağırma nedeni bir etki vermek.
<laughs>
Hani böyle çok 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 zorlanıyorum bunu yaparken.
İçinden halk çıktı Melih'im ya.
Halk, evet.
Diye değişiyor.
Bu şekilde bir numara.
Bu kırtasiyelerde bulunan bir şey sanırım.
Aynen, kırtasiyelerde bulunuyor. Zaten bu aslında yaka kartı için hani toplantılarda falan böyle buralarına asarlar insanlar böyle.
Aa, bak burada zaten belli. Burada.
Aynen, buraya bir şeyler takarlar toplantılarda falan falan. Çok kolay arkadaşlar malzemeler. Bir de zaten sadece bağcık, ayakkabı bağcığı gerekiyor. Çok da pratik. Bence arkadaşlarınızla yaparsanız siz de çok eğleneceksiniz bu sihirbazlık numarasından.
Evet, hem onları şaşırtıp hem de kendinizi eğlendirebilirsiniz arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Bu arada şuradaki linki tıklarsanız bu olay tarihte olmuş mudur olmamış mıdır adlı yarışmamıza ulaşabilirsiniz. Gerçekten eğlenceli bir yarışma oldu o da. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.